Üniversitede bir gün bile rahat yok mu?
Affedersin. Fakat Allspark'ın son parçası çalındı.
Çalındı mı? Nasıl? Decepticonlar mı çaldı?
Hükümetinizin isteği üzerine onu insanların korumasına bıraktık. Fakat ben sana yardıma geldim Sam. Çünkü liderleriniz gezegeninize acılar getirdiğimizi düşünüyor. Belki de haklılar. Bu yüzden bir başka insan onlara aramızdaki güveni hatırlatmalı.
Bu benim savaşım değil.
Henüz değil ama korkarım yakında olacak. Dünyanız Cybertron'la aynı kaderi paylaşmamalı. Biz nesiller kaybettik.
Biliyorum ve ben yardım etmek istiyorum cidden. Ama ben uzaylı elçisi falan değilim. Tamam mı? Normal sorunları olan normal bir gencim. Ben olmam gereken yerdeyim. Özür dilerim, ben gerçekten üzgünüm.
Sam, kader nadiren biz istediğimiz zaman devreye girer.
Sen Optimus Prime'sın. Bana ihtiyacın yok.
Evet var Sam, tahmin edemeyeceğin kadar.